19 Mayıs tarih sorularının son bölümüyle beraberiz. Güzel yazı yazma sanatını soruyor bize. Zaten direkt olarak cevabı buradan çıkartabiliriz. Yanıtımız tabii ki hattatlık olacaktı. Bunun dışındakiler zaten çinicilik bildiğiniz bir süsleme sanatıdır. Minyatür aynı şekilde resim yasaklandıktan sonra kullanılan bir tekniktir. Dokumacılık tamamen ipliklerle alakalıdır. Tezhip de yaldızlı işleme anlamına gelmekteydi. Özellikle Kur'an-ı Kerim'de. Bakalım. Bir imparatorluk ordusuna karşı kazanılan bu zafer Osman Gazi'yi bölgede karizmatik bey durumuna getiriyor ve böylece Osmanlı Devleti'nin kesin kuruluşu burada oldu diyebiliriz demiş Halil İnalcık. Zaten Osman Gazi zamanında biz bir tane mücadele gördük. O da Koyunhisar Savaşı olacaktı. Yanıtımız o yüzden B şıkkı. Bilgiler vermiş. Hangileri Uygurların ulusçu yani milliyetçi bir devlet anlayışına sahip olduğunu gösterebilir diye sormuş. Orta Asya'da devlet kurmuşlardır. Hayır. Çinlilerle diplomatik ve kültürel ilişkiler kurmuşlardır. Bu bulundukları coğrafyanın bir sonucudur. Kendi adlarıyla bilinen alfabeyi kullanmış olmaları milliyetçiliği gösterirler. Çünkü farklı bir toplumdan almamışlar. Din değiştiriyorlar biliyorsunuz, Maniheizme geçip ilk yerleşik hayata geçen uygarlık oluyorlar. Türk kavmi oluyorlar, özür diliyorum. Türkçe karşılıklarını kullanıyorlar. Yine burada da milliyetçilik vurgusu var. Yanıtımız C şıkkı olacaktı. Ülkü öğretmen tarih dersinde öğrencilere tarih boyunca devletlerin kullandığı armaların incelenmesini istemiş. Yani bize arma bilimini soruyor. Bu heraldiktir. Nümizmatik para bilimiydi, etnografya kültür bilimi, filoloji dil bilimi, antropoloji ırk bilimi olarak karşımıza çıkar. Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları'nda kaybettiği yerler arasında hangisi diyor gösterilemez. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şey dönemi iyi değerlendirebilmek. Arnavutluk, Makedonya, Selanik, Romanya ve Batı Trakya demiş. Yanıtımız burada Romanya olmalı arkadaşlar. Romanya Balkan Savaşları döneminde kaybedilmemiştir. Burada Batı Trakya belki aklınızı karıştırabilirdi ama biz 1. Balkan Savaşı'nda maalesef o toprakları da kaybetmiştik. Sonra geri aldık ikincide. 19. ve 20. yüzyılda değişen gündelik hayatla ilgili bir eşleştirme göreceğiz. Hangisinde bir hata vardır diyor. Hangileri daha doğrusu doğrudur diyor. Bir toplum oluşturan kişileri ve onları birbirine bağlayan dil, din, sanat, töre, hukuk ve yönetim kurumlarının gelenek ve göreneklerini ifade eden kavram tabii ki burada kültür olacak. Bu doğru. Halkın devletin yaptıklarından haberdar olması amacıyla 2. Mahmut döneminde çıkarılan ilk resmi gazete, edebiyattan da bilirsiniz, Takvim-i Vekai'dir. Doğru. Siyasi otoritenin tek merkeze toplandığı, merkezi otoritenin tek bir anayasa ile sağlandığı, yasama yani yasa yapma organının yaptığı kanunların tamamının bütün ülkede uygulandığı siyasi oluşum yani merkeziyetçi bir yönetim anlayışı. Evet, üniter yapı bu demektir. Yanıtımız o yüzden E şıkkı olacaktır. Farklı etnik kökene insanları eritip yok etmek, kültürel olarak onları ortadan kaldırmak ya da kendine benzetmek amacıyla yapılan politikaya biz asimilasyon adını veriyorduk. Bir milletin kendi benliğini unutması olarak da söyleyebiliriz. Fatih döneminden itibaren yüksek derecede görev yapanların ölümleri halinde mallarına el konularak hazineye intikal ettirilmesi uygulamasına ne denirdi diyor. Müsaade diyorduk arkadaşlar. Zaten bunun karşılığı Arapça bir ifadedir. Türkçesi el koyma anlamına gelmektedir. Yalnız burada herkesin malına el koymaktan bahsetmiyoruz. Usulsüzlük varsa, yönetime haksızlık etmişse o zaman yapılan bir şeydir. İlk de Çandarlı Halil'in mallarına müsaade uygulanmıştı. İlke ve inkılaplarla ilgili bir sorudan bahsedeceğiz şimdi. Yeni Türk Devleti'nde durumlardan hangilerinin milli birlik ve beraberliği güçlendirmeye yönelik olduğunu söyleyebiliriz diyor. Ayrıcalık belirten unvanları kaldırıyorsun milli birlik ve beraberlik için, çünkü bu toplumda ayrışmaya, dışlanmaya yol açabiliyordu. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla eğitimin ücretsiz hale gelmesi ve tüm çocukların temel eğitim hakkını ücretsiz olarak sağlanmasının devlet tarafından bir zorunluluk haline gelmesi tabii ki milli birlik ve beraberlikle ilgilidir. Kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi de yine bununla alakalı olan bir durumdur. Yanıtımız E şıkkı olacaktı. Kıbrıs sorunu. Hangileri bunun kavramlarla ilgilidir diye sormuş. Asala arkadaşlar, Asala Ermeni iddialarını dünyaya duyurmak ve bunun karşılığında Türkiye'den tazminat ve toprak almak amacıyla kurulan bir örgüttü, terör örgütüydü. Dolayısıyla burada ciddi bir protesto ve ölümler olmuştu. Önemli devlet isimleri öldürülmüştü. Akritas Planı ve Johnson mektubuysa evet Kıbrıs sorunuyla ilgili olan kavramlardır. Yanıtımız D şıkkı olacak. Büyük Millet Meclisi'nin girişimlerinden hangileri yasama yetkisini yani yasa yapma yetkisini kullandığını gösterir diye sormuş. Yeni bir anayasanın hazırlanması, evet kanun hazırlıyorsun. Mahkemelerin kurulması bu ne ile ilgilidir? Yargı ile ilgilidir. Hıyaneti Vataniye Kanunu'nun çıkartılması yine yasama ile ilgili olacak. O yüzden burada yanıtımız 1 ve 3 yani D şıkkı olmalıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.